Aman bu fatura yedi bin beş yüz elli. Yandım Hacivat, yandım. Elektrik faturası geldi. E Karagöz'üm, sen de güneş enerjisi kullan benim gibi. Ne yahu, güneş santral mı kurmuş? He, kurmuş kurmuş. Sayaçları da Mars'la Venüs'e okutuyormuş. O zaman daha pahalı olur birader. Niye efendim? Niye olacak Hacivat? O kadar yol gelecekler. Herhalde bu masrafları da faturaya eklerler. <laughs> Karagöz'üm, sen bu kafayla gider isen seni daha çok keklerler. Gittim Enlife'a, kurdurdum sistemi, büyük tasarruf ediyorum. Üstelik dört beş yılda kendini amorti ediyor birader. Aa, çok konuşma Hacivat, anladım. Şu Enlife'ın adresini bana da ver. Unutma Karagöz'üm, güneş giren eve fatura girmez. Girmez Hacivat, girmez.